Veda eden isim Pınar oluyor.
Çok can yaktı, çok tahrik etti ve sonunda gitti.
Sema yolun açık olsun.
Benimle vedalaşmasının sebebi de ben elimi uzatacağım. Sema uzatmazsa bak nasıl Sema kötü olacak. Bu yaşadığımız aşk yalan Pınar. Yalan aşklara, ihanetlere doymuş bir Sema olarak bunu yemem.
Pınar yok.
Ya yok.
Bahanen yok.
Bahanesi
Bak orada Pınar da...
Kasamazlar
He?
Yok, bitti.
He? He?
Aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım.
Bir bayram havası var ama anlamadım. Bir şey var sizde.
Best Friend'i Pınar'ın gidişini.
Ha, Pınar'dan sonra.
Benim için en azından yanlış bir şey yapmadan bitirebileceğim bir sezon olacak. Hani hep diken üstündeydim ama onlarla vedalaşmadım.
İsmail ve Sedat abinin yok işte neden bizle selamlaşmadı diye saçma sapan bir sorgulamaları var.
Aslında bizim şu an Pınar'a yaptığımız şeyi sen de o zaman konseyde kendi arkadaşına yaptın. Sen de Adem abiyle beraber o konseyde ortada durmanız gereken yerde birazcık bence yanlı konuşmalarınızla bu olayın kapanmasına vesile oldunuz.
Belki bizden beklediği tavır tamamen ona full destekti. Bence Batuhan'ın da bu konuyu unutması lazım biraz. Şu anda odaklanması gereken şey bu konu değil bence. Daha çok kendi performansı.
İki takım da erkekler haftasında haftaya bir isim yazarak başlamak istemiyorlar. Domini'yi ve güneşini sonuna kadar hissettiğimiz bir günde dokunulmazlık mücadelesine çıktılar.
Yapma ya.
Sen kumda istediğin gibi oyna, biz sana bir şey demiyoruz.
Senin gerçek yüzün bu işte.
Süratle çeviriyorlar. Adem'in topu düştü. Onu alırken bir de Adem düştü.
Benim özellikle beklediğim an Adem, Batuhan, Poyraz. Bu isimlerle karşılaşmayı bekliyorum. Şunu demek istiyorum. Çember çok daraldı. Çok yakında. Hellaç pamuğuna bir çevireyim de görsün. Yakında göreceğiz. Savaş başlasın. Savaşçı boyalarımı çekiyorum. <laughs>
Survivor yeni bölümüyle yarın akşam TV8'de.